Ana haber bültenimizden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan meclis grup toplantısında konuştu. otuz liraya dayanan akaryakıt fiyatları hakkındaki konuşmasında yakıt fiyatlarının sadece Türkiye'yi değil tüm dünyayı etkilediğini belirtti. Çalışanlar ve emekliler için Temmuz ayında enflasyon farkı verileceğini, yılbaşında da kapsamlı ve rahatlatıcı adımlar atılacağını bildirdi. Üniversite öğrencilerine af müjdesi verdi.
Lisans, yüksek lisans,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Partisi'nin grup toplantısında konuştu. Konuşmasının başında bir müjdeyi paylaştı.
bir süredir üzerinde çalıştığımız ve kamuoyunda öğrenci affı diye bilinen teklifi önümüzdeki günlerde meclisimizin takdirine sunuyoruz. Bu teklif lisans, yüksek lisans, doktora seviyesindeki öğrencilerimizden eğitimlerini bırakmak mecburiyetinde kalanlara belirli şartlarda okullarına dönüş yolunu açıyor. Yüksek öğrenimlerini tamamlamak isteyen gençlerimize yeni bir fırsat tanıyacak bu teklifin şimdiden tüm öğrencilerimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Efes iki bin yirmi iki tatbikatı için gittiği İzmir'de Ege'deki gelişmelerle ilgili mesajlarını muhataplarına net bir şekilde ilettiğini aktardı.
Tarihte hep olduğu gibi birileri tarafından şımartılarak üzerimize salınan Yunanistan üzerinden ülkemize karşı oynanan oyunun farkındayız. Sorun Yunanistan'ın bu oyunun farkında olmaması veya bu oyunun gönüllü figüranlığına soyunmasıdır.
Erdoğan, Türk Hava Yolları'nın ismiyle ilgili tartışmalara yönelik şu açıklamayı yaptı.
Ülkemizin adını Türkiye'den Türkiye'ye dönüştürme kararımızı başarıyla hayata geçirirken diğer alanlarda aynı yöntemi takip edeceğimizi bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu kapsamda artık milli hava yolumuzda uluslararası uçuşlarını Turkish Airlines değil, Türk Hava Yolları ismiyle yapacaktır. Bu kadarı öküz altında Öküz altında buzağı arayanlara herhalde yeter.
Türkiye'nin son yirmi yılda önemli tecrübeler edindiğini ifade eden Erdoğan, ekonomik olarak en büyük bedeli bu son dönemde ödüyoruz, küresel piyasalardaki dalgalanmalar sürüyor dedi.
Amerika, İngiltere, Almanya, İspanya gibi ülkeler başta olmak üzere tüm ekonomiler enflasyonda kırk yıldır görmedikleri seviyelerle boğuşuyor.
Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle ortaya çıkan tüm ülkeleri ilgilendiren buğday krizini çözmek için yoğun gayret sarf ettiklerini ifade etti.
Ayçiçeği yağı. Bütün bunlarla ilişki devam ediyor ve elhamdülillah herhangi bir sıkıntımız söz konusu değil. Ülkemizin kendi vatandaşlarının temel ihtiyaçları kapsamındaki hububatı, sebzeyi, meyveyi üretme konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Dünyanın önde gelen gıda ihracatçılarından biri olarak sektörün ihtiyacı olan buğday, şeker ve benzeri ürünleri elbette dışarıdan alıyoruz. Ama bu gıda sektörünün üretim ve ihracat ihtiyacını karşılamak içindir. Çiftçilerimizin tohum, mazot, gübre gibi girdilerindeki artışların farkındayız. Bunun için alım fiyatlarını yüksek tutmaktan prim ve destekleme rakamlarını artırmaya kadar pek çok önlem alıyoruz. Dünyanın ciddi bir gıda kriziyle yüz yüze olduğu şu dönemde üretimin artarak sürmesi en başta gelen önceliğimizdir.
Erdoğan, petrol fiyatlarındaki rakamların rahatsız edici düzeyde olduğunu vurguladı.
Çok büyük bölümünü ithalatla karşılayan bir ülke olarak hem ham petrol fiyatlarındaki yükselişten hem kurdaki artıştan anında etkileniyoruz. Petrol fiyatlarının katlanarak artan bugünkü seviyesinin sadece bizim değil, hiçbir ülke bakımından sürdürülebilir olmadığı açıktır. Bu fiyatların makul fiyatlara düşmesiyle birlikte pompa fiyatlarının da gerileyeceğini ümit ediyoruz. Dünyanın tamamının yaşadığı bu sıkıntıyı biz de göğüsleyecek ve sabırla düzelmesini bekleyeceğiz.
Çalışanlar ve emekliler için Temmuz ayında enflasyon farkı verileceğini söyleyen Cumhurbaşkanı, yılbaşında da detaylı ve rahatlatıcı adımlar atılacağının müjdesini verdi.
Memur, emekli, çiftçi hiçbir kesimi ihmal etmeden, tüm imkanları seferber ederek her bir insanımızın derdiyle dertleniyor, sıkıntılarına çözüm arıyoruz. Bu doğrultuda Ocak ayında çok önemli adımlar attık.
Temmuz ayında enflasyon farklarıyla yine bir rahatlama sağlayacağız. Yılbaşında çok daha kapsamlı ve rahatlatıcı adımlar planlıyoruz. İnşallah önümüzdeki Şubat Mart'la birlikte enflasyonda önemli ölçüde gerileyeceği için attığımız adımların insanlarımızın hayatlarındaki etkilerini daha iyi görebileceğiz.
Evet, bu açıklamalardan sonra ilimizle devam ediyoruz ve karma haberlerimiz geliyor şimdi ekranlarınıza. Afyonkarahisar İl Genel Meclisi Haziran ayı toplantıları sona erdi. Haziran toplantısında gündem maddeleri görüşülerek karara bağlandı. Komisyonlardan gelen raporlar görüşüldü. Toplantıda merkeze bağlı köy okullarına oyun grubu alınmasına ilişkin komisyon raporu okunarak oy birliğiyle kabul edildi. Ayrıca Bayat ilçesine ayrılan elli beş bin lira ödeneğin köylere hizmet götürme birliğine aktarılması da kabul edildi. Toplantıda son olarak Temmuz ayında İ G M'nin tatil edilmesine oy birliğiyle karar verildi. Afyonkarahisar İl Sağlık Müdürlüğü öncülüğünde Diyabetli Çocuklar Aileleri ve Diyabet Ekibi Öğretmenlerle Buluşuyor isimli toplantının beşincisi yaklaşık altı yüz kişinin katılımıyla gerçekleşti. Toplantı AFSÜ Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ayşegül Bükülmez'in açılış konuşmasıyla başladı. Toplantıda çocuklarda diyabet konusunda okulda diyabet, okulda sağlıklı beslenme, diyabetle yaşam ve teknoloji kullanımı, diyabetle yaşam deneyimleri ve önerileri uzmanlarca ailelere anlatıldı. Toplantı diyabet bilincinin Afyonkarahisar'a yerleşmesinde önemli adımlardan biri oldu. Afyonkarahisar Valiliği'nin Büyük Taarruz'un yüzüncü yılı projesi çerçevesinde Sandıklı Atatürkçü Düşünce Derneği A D D tarafından Büyük Taarruz Semineri düzenlendi. Esnaf Sanatkarlar Odası Konferans Salonu'nda düzenlenen seminere Sandıklı A D D Başkanı Arzu Ölçüm, A D D Sandıklı üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Seminerde eğitimci Erdem Doğru tarafından Büyük Taarruz Zaferi öncesi ve Büyük Taarruz Zaferi'nde Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından yapılan planlar ve verilen mücadele anlatıldı. Afyonkarahisar İl Sağlık Müdürlüğü Sağlık Hizmetleri Başkanlığı Afetlerde Sağlık Hizmetleri Birimi Koordinasyonu'nda Devlet Hastanesi ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hastanesi'nde hastane afet planları masa başı ve saha tatbikatları tamamlandı. Tatbikatta K B R N yani kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer olayları, yangın, deprem, kitlesel yaralanmalar konuları üzerine hazırlanan senaryolar gerçeğe uygun şekilde uygulandı. İl Sağlık Müdürlüğü Sağlık Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Mehmet Pala, hastane afet planlarının yaşanabilecek afetler öncesinde keşke dememek adına çok kıymetli olduğunu ve afetlere karşı her zaman hazır olmanın öneminden bahsederek yapılan tatbikatlar sayesinde tüm hastanelerin her türlü acil ve afet durumuna hazır olduğunu belirtti.
Genç Veteriner Hekimler Derneği ve Doğanın Dili Derneği'nin birlikte düzenlediği Yaban Hayatı konulu eğitim kampı sona erdi. dört beş Haziran'da Sandıklı'da Akdağ Tabiat Parkı'nda düzenlenen eğitim kampına farklı illerden seksen veteriner fakültesi öğrencisi katılım gösterdi. Doğayla iç içe eğitimlerini alan öğrenciler bungalovlarda ve çadırlarda konakladılar. Eğitim kampı boyunca katılımcılar hem doğanın tadını çıkardı hem de birbirinden değerli konukların eğitim konuşmaları ve sunumlarıyla bilgiye doydular. Kamp sonunda katılımcılara katılım belgeleri ve eğitimcilere plaketleri takdim edildi. İçişleri Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı arasındaki işbirliği protokolü doğrultusunda Afyonkarahisar İl Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde Afyonkarahisar M E M AKUB Arama, Kurtarma ve Tahliye Ekibi kuruldu. altı dokuz Haziran'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde bulunan M E M AKUB ekibine Afyonkarahisar AFAD İl Müdürlüğü tarafından arama, kurtarma ve tahliye eğitimi verildi. Eğitimin son gününde İl Milli Eğitim Müdürü Metin Yalçın, Müdür Yardımcısı Mevlüt Çınar, AFAD İl Müdürü Mehmet Buldan yapılan tatbikata katıldılar. Afyonkarahisar Hoca Ahmet Yesevi İlköğretim Okulu bir C sınıfı öğrencileri, öğretmenleri Bircan Acar gözetiminde P T T'yi tanıma amaçlı bir gezi düzenlendi. Teknolojinin değerlerden uzaklaştığının farkındalığını göstermek, öğrenme modeli rol alınarak çocuklara hem kamu kurum ve kuruluşları tanıtıp bunların işleyişi hakkında somut bilgiler vermek amacıyla yapılan gezide mektup değerleri için bilgilendirme yapıldı. P T T yetkililerinden bilgiler alan bir C sınıfının minik öğrencileri pulların tarihi serüvenine tanıklık ederken çeşitli posta kutuları ve postacıların kullandığı eşyaları yakından inceleme fırsatı buldular. Afyonkarahisar Posta İşlemleri ve Dağıtım Merkezi Müdürü Hasan Hüseyin Aslan Mirza minik öğrencileri kabul ederken haberleşmenin öneminden bahsetti. Öğrencilere Kurban Bayramı için kartpostal dağıtımı gerçekleştiren Aslan Mirza, bayramda mektup kartpostal geleneğimizin devam etmesi ve sevdiklerimizin bu vesileyle hatırlanması adına örnek bir davranış sergiledi. Mutluluk paylaştıkça çoğalır ilkesiyle siz de sevdiklerinize mektup kartpostal göndermeyi ihmal etmeyin önerisinde bulundu. Afyonkarahisar Belediyesi özel durumları nedeniyle ömür boyu diyet zorunluluğu olan çölyaklılara destek olmaya devam ediyor. Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'in ev sahipliğinde Türkiye'de ilk kez çölyaklılara özel oluşan ürünlerden kahvaltı programı düzenlendi. Başkan Zeybek burada yaptığı konuşmada farkındayız, çölyaklıların yanındayız dedi. Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, çölyak rahatsızlığı olan vatandaşları unutmadı. Onlar için glutensiz ürünlerin yer aldığı özel kahvaltı programı yapıldı. Başkan Zeybek önderliğinde Muhtarlık ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü, çölyaklı vatandaşların yeterli ve dengeli beslenmelerine yardımcı olmak amacıyla gıda yardımlarına devam ederken çeşitli organizasyonlarla da bir araya geliyor. Belediye, Hayat glutensiz de güzel sloganıyla gerçekleşen çalışmalar kapsamında glutensiz özel ürünlerden oluşan kahvaltı programında vatandaşlar ve çocuklarını misafir etti. Zeybek, çölyak rahatsızlığı olan katılımcılarla önce kahvaltı yaptı, sonra glutensiz pastayı çocuklarla birlikte kesti ve birlikte Hayat Glutensiz de Güzel mesajı verildi. Programa Başkan Zeybek'in yanı sıra Koç Üniversitesi Hastanesi'nde görev yapan Profesör Doktor Şükrü Hatun, Muhtarlık ve Sosyal Hizmetler Müdürü Mustafa Demirhüyük, Yuntaş A Ş Genel Müdürü Arif Birsen, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Yaman Şenol, Afsü Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ayşegül Bükülmez, glutensiz gıda üretimi yapan işletme sahibi Emine Yılmaz ve vatandaşlar katıldı. Programda açıklama yapan Profesör Doktor Şükrü Hatun, Başkan Zeybek'e teşekkür edip yerel yönetimlerin bu konuda gösterdiği hassasiyetin önemine dikkat çekti.
İlk defa geldim Afyon'a. Aslında Kütahya Domaniçliyim, yani size komşu bir yerdenim. Tanıyorum yani herkesi. Ama hem burada yapılanlardan hem de e, Afyon'dan çok etkilendiğimi öncelikle yani söylemek isterim. Ee, özellikle de toplumun duyarlılığı, buradaki Songül, Mustafa Bey, Sayın Belediye Başkanı, gördüğüm herkesin e, birçok şeyi adanmışlıkla yapmış olması beni gerçekten yani çok etkiledi. Bunu böyle Sayın Belediye Başkanı burada diye nezaketten falan söylemiyorum yani işin doğrusu, onu söyleyeyim. Ben de sözü uzatmayayım. E, bu kahvaltıda e, bulunmaktan dolayı, Sayın Belediye Başkanı'nın, Mustafa Bey'in, arkadaşlarımızın konu olarak burada bulunmaktan dolayı gerçekten çok mutlu olduğumu yani söylemek isterim. Sayın Başkan'a söyledim. Ben e, Doktor Şükrü Hatun, beraber çalıştığım arkadaşlar Koç Üniversitesi'ndeki, Türkiye'de bu konuyla uğraşan herkesin her zaman sizin yanınızda olduğumuzu yani söylemek isterim. Ne olursa olsun, yani koşa koşa geliriz e, Sayın Başkanım. E, onu da tekrar söyleyeyim. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Glutensiz gıda üretimi yapan işletme sahibi Emine Yılmaz da duygularını şöyle ifade etti.
dokuz yıl önce çölyak tanısı aldım. İlk çölyak tanısı aldığımda Manisa'da hiçbir şey yoktu. Ee, biz yakın kent olan İzmir'e gidiyorduk. Ee, sonrasında ben böyle bir işletme açmaya karar verdim. İşletmemizi açtık. Ee, belediyeden ekibiniz beni aradığında ben çok memnun oldum, çok mutlu oldum. Dedim seve seve yaparım ama dedim ben de katılmak istiyorum. Çünkü e, herhangi bir dernek olmadan, hiçbir şey olmadan bir belediyenin bunu düşünüp yapması beni çok duygulandırdı. Çok çok aşırı derecede mutlu oldum. Dün yaparken de hep belediye başkanımıza dua ettim. Allah razı olsun, e, böyle bir şey düşünülmesi, bu kadar çölyaklı çocuğun, çünkü biz dışarıda paramız olsa bile hiçbir şey yiyemiyoruz, sıkıntı çekiyoruz. Çocukların burada birlikte olması, ailelerin burada birlikte olması, kaynaşması benim için çok mutluluk vericiydi.
Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, çölyak rahatsızlığı olan vatandaşlara destek olmaya devam ettiklerini belirtti.
Böyle rahatsızlığı olan çocuklarımızı, kardeşlerimizi biz kendimizi onlardan farklı görmedik. Her daim çektikleri sıkıntıları, Yiyecek içecek özentisini olup da bulamadıkları, bulunamadığı, çok nadir yerlerde bulunduğu, rahatsızlığın tedavisi çok zor bir tedavi olduğunu, tedavi süreci geçirdiğini çok iyi biliyoruz. Bir nebze de olsa belediye olarak bunların dertlerine derman olabilir miyiz, yaralarına merhem olabilir miyiz diye düşündük ve çocuklarımızın da bir markete gittiği zaman ailesiyle e, çocuktur canı ister, oradaki bisküvileri, ne bileyim krakerleri, çikolataları gördüğü zaman canı ister dedik ve böyle bir uygulama başlatalım. Yılda dört sefer olmak şartıyla onların ihtiyaçlarını karşılayalım, karşılayabilir miyiz diye kendi aramızda istişare ettik ve bunun üstesinden gelebileceğimizi düşündük ve böyle bir çalışmayı başlattık. Geçtiğimiz yıl tip bir diyabetik e, hasta çocuklarımızla aynı mekanda bir kahvaltı gerçekleştirmiştik. Tabii bu pandemi süreci bittikten sonra çocuklarımıza söz verdik. Sizlerle de bir kahvaltı yapalım. Bugüne nasipmiş. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Afiyet olsun diyorum. İnşallah çocuklarımızın yaralarına bir nebze de olsa merhem olmayı düşünerek çıkmıştık. Merhem olduğumuzu, olabildiğimizi düşünüyorum. Yalnız değiller, yalnız değilsiniz. Her daim yanınızdayız. Her daim kapımızı çalabilirsiniz. İhtiyaç ne olursa kendimizden farklı görmüyoruz. Çektikleri sıkıntıları birebir biz de bu şekilde olabiliriz diye düşünerek, empati yaparak farklı görmediğimiz için de her daim yanınızda olduğumuzu ben buradan bir kere daha tekrarlamak istiyorum.
Kahvaltı programında çölyaklı ailelere glutensiz gıda kolisi dağıtımı da yapıldı. Başkan Zeybek ve ekibi içinde yirmi adet gluten içermeyen ürünün yer aldığı yüz elli adet paketi bizzat teslim etti. Sayın seyirciler, şimdi bir muhtar getireceğiz ekranlarınıza. Bakalım bu muhtarımız mahallesi için neler yapıyor. Bir muhtar düşünün, devletten aldığı maaşını mahallesi için harcıyor, pazar yerine gitmeleri için mahalle halkına ücretsiz servis aracı tahsis ediyor, düğün, nişan ve cenazelerde mahallelinin masa sandalye ihtiyacını da ücretsiz karşılıyor. Bunları yapan Bayat ilçesinde bulunan iki bin nüfuslu Cumhuriyet Mahallesi muhtarı Mevlüt Karaküçük.
Hadi geçin. Hadi geçin. Arka koltuğa geçin oğlum. Hadi.
Muhtar Karaküçük daha otuz bir Mart yerel seçimlerinde seçildiği gün bir servis aracı alıp mahalle halkını ücretsiz taşımaya başlamış. Her hafta cuma günleri ilçeye kurulan semt pazarına mahalleliyi götürüp getiren muhtar hiçbir ücret de talep etmiyor.
Mahalleliye sunduğu hizmetlerle örnek bir muhtar haline gelen Karaküçük, muhtarlıktan aldığı maaşının tamamını mahalleye harcıyor. Mahallede düğün ve cenazelerde kullanılmak üzere masa, sandalye ve çadır hizmeti de sunan muhtar, aldığı maaşının tamamını kuruşu kuruşuna tekrar mahalleliye hizmete adadığını belirtiyor. Ücretsiz servis aracının mahallelinin tüm ihtiyaçlarında kullanıldığını aktaran muhtar, yokuşu çıkamıyorlardı, ben de servis aracı aldım diyor.
iki bin on dokuz otuz bir Mart yerel seçimlerinde Cumhuriyet Mahallesi'ne muhtar olmadan önce şöyle bu insanlara nasıl hizmet edebilirim diye düşünürken ya dedim ki ben bu insanlara bir servis aracı alayım. Cuma günleri bizim mahallemiz şehir merkezine, pazar yerine uzak olduğu için bir servis aracı alayım. Benim çocukluğumda da şöyle aklımdan geçiyordu. Bu e, aklımda şöyle geçiyordu. Bizim Cumhuriyet Mahallemiz çarşıya uzak, yaşlıları görüyordum hep bayırlarda yürüyemiyorlardı. Zorluk çekiyorlardı. Ben de dedim ya bu insanlara bir servis aracı alayım. Bunları pazardan alışveriş yapayım. Alışveriş yaptı, yapanları evlerine kadar taşıyayım diye.
Muhtar Karaküçük, düğün ve nişan cenazelerde mahallelinin masa sandalye ihtiyacını da ücretsiz karşıladığını şöyle anlatıyor.
Cumhuriyet Mahallesi'nde işte muhtar olduğumda dedim ki ya bu insanlara dedim bir şey alayım. Masa sandalye alayım. Bunlara masa sandalye şöyle düşündüm. Bu mesela cenaze olduğu zaman, düğün olduğu zaman bu masa sandalye kiralarına çok ciddi paralar isteniyordu. iki bin beş yüz üç bin T L arasında kiralar isteniyordu. Ya ben de dedim ki bu mahalleye dedim üç yüz tane sandalye alayım, otuz tane masa alayım. Bu insanlara yani iki bin beş yüz üç bin T L biz düğününe katkıda bulunmuş olalım. Bu adama düğün sahibine şey yapalım, ücretsiz olarak verelim diye ücretsiz cenaze, Kur'an, düğün bu şekilde hizmet veriyoruz.
Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Mevlüt Karaküçük verilen muhtarlık maaşının tamamını mahalleliye harcadığını anlatıyor.
Devletimizin işte muhtarlık maaşı adı altında bana vermiş olduğu parayı tekrar ben halkıma işte Bayat'a, Cumhuriyet Mahallesi'ne tekrar hibe etmiş oluyorum. Yani bu karşılıklarda onlara geri bu masa sandalyeyle, aracımızın mazot parasıyla falan o şekilde servis aracımızın mazot parasıyla falan o şekilde tekrar geri harcıyorum.
Evet. Peki yetiyor mu yani muhtarlıktan, muhtarlıktan aldığınız maaş?
Şu anda başa baş gidiyoruz. Artan mazot fiyatlarıyla beraber şu anda başa baş gidiyoruz yani. Tam biraz daha çok da zam gelirse biraz daha bizim cebe uyuracak biraz daha.
Evet.
Muhtarlık maaşından sonra biraz daha kendi cebimizden katmış olacağız.
Evet, hizmet aşkı bu olsa gerek. Muhtarımızı kutluyoruz. Yarın buluşmak dileğiyle asayiş haberlerimizi sizlere baş başa bırakıyoruz. Hoşçakalın. Jandarma uzman çavuştan yaralı şahıs için büyük fedakarlık. Şuhut ilçesi Balçıkhisar köyünde ikamet eden bir vatandaş, köy yaylasında hayvanlarını otlattığı esnada düşüp ayağından yaralandı. yüz on iki sağlık ekiplerine Mustafa Ceylan isimli vatandaşa yardım etmek üzere ulaşamadıklarını bildirmesi üzerine bölgeye jandarma ekipleri sevk edildi. Şuhut Jandarma Komutanlığı'nda görevli jandarma uzman çavuş Emrullah Şengül de dağlık alanda vatandaşı sırtında taşıyarak yüz on iki sağlık ekibine teslim etti.
Afyonkarahisar'da yağan sağanak yağış sonrası merkeze bağlı Dörtyol Mahallesi'nde caddeler adeta göle döndü. Dakikalar içinde biriken yağmur suları sürücülere zor anlar yaşattı. Yağmur esnasında marketlerde bulunan vatandaşlar bir süre mahsur kalıp evlerine gidemediler. Aniden başlayan sağanak yağış olumsuzlukları beraberinde getirdi. Aniden başlayan sağanak yağış sonrasında ikinci küçük sanayi sitesinde bazı dükkanları su bastı. Birçok iş yeri neredeyse kullanamaz hale gelirken sanayi sitesi giriş ve çıkışında aşırı su birikintileri nedeniyle birçok araç mahsur kaldı. Site esnafı dükkanlarındaki su birikintilerini boşaltmaya çalıştı. Yağmura hazırlıksız yakalanan iş yeri sahipleri dükkanlarına maddi hasarların meydana geldiğini belirtti. Sandıklı ilçesine bağlı Gökçealan köyünde de yağmurla birlikte meydana gelen sel tarım arazilerine ve köydeki bazı evlere zarar verdi. Sel sonrası köydeki arpa, buğday ve patates tarlaları olumsuz etkilenirken su giren altı evde de maddi hasar meydana geldi. İtfaiye ekipleri su basan evlerden suları çekerken motorlarla suları tahliye etti. Bolvadin'de son haftalarda meydana gelen ve en son yirmi altı yaşındaki bir gencin ölümüyle sonuçlanan motosiklet kazasından sonra polis ekipleri denetimlerini arttırdı. Ekipler ilçe genelinde plakasız ve tescilsiz motosikletleri toplamaya başladı. Denetimlerde plakası olmayan motosikletlere el konulup otoparklara götürülerek çekicilere yüklendi. İlçede motosiklet satışı yapan mağazalardan birinin sorumlusu Fatih Tutu, motosiklet satıcılarında alıcıların birçoğuna fatura kestiklerini ancak alıcıların bu faturaları plaka çıkarmaktan kaçındıkları için almadıklarını ifade etti. Yangında evde mahsur kalan yaşlı adamı itfaiye kurtardı. Yangın Emirdağ ilçesinde Menderes Mahallesi'nde iki katlı binanın alt katında çarşamba sabahı erken saatlerde meydana geldi. Vatandaşların yardım istemesi üzerine bölgeye itfaiye ekibi sevk edildi. Ekipler hızlı şekilde alevlere müdahale ederek içeride mahsur kalan kişileri kurtarmak için çalışma başlattı. Evde yalnız yaşadığı öğrenilen altmış altı yaşındaki Mevlüt Çelik kurtarıldı. Dumandan etkilenen Çınar, Emirdağ Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yangın ekiplerin bir saatlik müdahalesiyle söndürülürken büyük çapta maddi hasar meydana geldi. Bolvadin'de polisin geceleri huzur ve asayiş sağlama çalışmalarına Gece Kartalları ismiyle ün salan mahalle ve çarşı bekçileri de yoğun destek sağlıyor. Sokak sokak, cadde cadde devreye gezen mahalle ve çarşı bekçileriyle polis ekipleri yaşanabilecek olumsuz olaylara karşı etkin mücadele sergiliyor. Bolvadin İlçe Emniyet Müdürlüğü bünyesinde görev yapan bekçiler ve polisler sokaklarda otomobilleri, camileri, okulları, apartmanları, kabristanları, parkları ve hemen her yeri gezerek huzur ve asayişin sağlanması için sürekli devreye geziyor.
<laughs>